Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim videosunda sizlerle beraberiz. Bugün Assembly dosyasındaki Mirror komutunu beraber işleyeceğiz. Mirror komutu sayesinde komponentleri aynalayıp montaj ilişkilerini tekrardan sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şuradaki montajımda bu 3 tane ilişki mevcuttur. Bir adet planar align, 2 adet de center plane ilişkisi mevcuttur. Şimdi Mirror Component komutumuza tıklıyorum. Komponentimiz zaten üstüne tıklı olduğu için otomatikman seçti. Çarpıyla onayı geri aldım. Şimdi tekrardan seçtim. Onayladım. Benden bir adet plane seçmemi istiyor. Referans plane'lerimi kullanacağım burada. Gördüğünüz gibi tam ortada base referans plane'im. Seçtim. Bana böyle bir menü açıyor. Aksiyon dönerek mi yapayım? Execute mi edeyim? Yoksa direkt aynalayayım mı? Bunu soruyor. Mirror diyorum. OK dedim. Sağ tıkımla onayladım. Bu şekilde artık komponentim aynalanmış oldu. Üstüne tıkladığımda göreceğiniz üzere burada bir ilişki bulunmuyor. Ama ilişki görünmemesine rağmen göreceğiniz gibi buradaki parçamı ben hareket ettiremiyorum. Tekrar select part diyorum. Buradaki parçamı da hareket ettiremiyorum. Yani ilişkileri görünmese de tanımlamış oluyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.